Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler. İsrail, Türkiye'ye saldırabilir. Çok büyük bir olay gerekmiyor. Üçüncü Dünya Savaşı her an çıkabilir. Vakit tamamdır, söz konusu vatandır. Yemen'in başkenti Sana, ABD uçakları tarafından vuruluyor. İran destekli Husiler, ABD'nin uçak gemisine saldırı düzenledik, tam isabet vurduk. Yaşar Güler, son dakika açıklaması. İsrail her an Türkiye'ye saldırabilir açıklamasını 12 Kasım 2024 akşam saatlerinde yaptı. MHP lideri Devlet Bahçeli, vakit tamamdır, söz konusu vatandır.
Türk devleti de savaşın eşiğinde olduklarını kamuoyuna açıklamak üzere.
ABD, terör örgütü PKK'nın Suriye kolu işgalindeki Haseke'nin Rumelyan bölgesinde bulunan Karab Aljir Havaalanı'na son 24 saatte en az 20 kargo uçağı ile askeri ve lojistik malzeme indirdi. Yerel kaynakların aktardığına göre 6 Kasım öğleden sonra en az 4 J-17 tipi kargo uçağı havaalanına indi. Sürekli askeri lojistik sağlanıyor.